Şu an videoyu çekiyorum.
Bu arada ben gözüküyor muyum? Ben gözüküyor muyum?
Hayır.
Ne gözüküyor?
Kapat. Saplayacağım seni sana. İzle. Şimdi düzeldin.
Kanka biliyordum. Öyle olduğunu.
Şu an çekiyorum videoyu.
Ben daha demin ne gözüküyordu?
Ha?
Daha demin ne gözüküyordu bende?
Kapak mı?
Aha.
Sigma gibi bir şey vardı adına. Nasıl bir şeydi unuttum ya. Değişik bir şey vardı.
Allah Allah.
Ha bu. Nasıl yapıyorsun la, ben de yapayım.
Kanka görüntüyü kapa. Görüntüyü kapa görüntüyü. <laughs> Kanka madem efekt koy.
Bir saniye. Nasıl koyacağım?
Oha. Baksana bir. Bak görüntüne tıkla.
Ben de yapacağım lan. Ha.
Orada tuşlar çıktı mı?
Ha buldum buldum.
Yap bir tane.
Yüklenmiyor.
Yavaştır. Attın mı?
Savaşa başladık.
Attın mı? Attın mı?
Savaşa başladık şu an. Sen başta madenciyle kalkanlıya atmışsın sen direkt. Sonra goblinleri fırlatmışsın.
Oh, dance, dance, dance with my hand.
İlk başta yendiğine bakmayın. Şimdi saplayacağım, geçeceğim onu, izleyin.
Oo.
Hop birinci kule felt ya. Ama benim kule. Senin kule de yıkıldı.
Hala atmamışsın lan video.
Videoyu çekiyorum çekiyorum şu an.
Sen nasıl rezil yaptım, izle bakayım attığımda videoyu.
Attın mı?
Daha at, çekiyorum diyorum oğlum ya. Bitti derim ben sana.
Attım dedin, attım dedin.
Hadi Clash Royale'e gir.
Tamam, bir dakika. Kapatmana gerek yok ya. Ben kapatmama gerek yok benim.
Benim hiç görev kapatmama gerek yok. İki telefonla oynuyorum çünkü.
İstersen tablette de oynayabilirim de tablet. Benim ekranım gözüküyor mu?
Görüküyor.
Clash Royale ekranı.
Hayır.
Ha. Artık, artık hangi kart e, yani nasıl bir deste çektiğimi bilemezsin. Dur, ben atıyorum. Mega çekilişinde değil mi?
Hı hı.
Ya. Hayır.
Ne? yirmi dakikamı bekle. Açacağım sonra.
Hadi sen. Ne yapıyorsun?
Ve sapla.